Asgari ücrete yapılan yüzde elliye yakın zammın ardından bazı belediyeler asgari ücret zam oranının üzerine zamlarını açıklarken gözler Düzce Belediyesi'ne çevrilmişti. Belediye çalışanlarının sendikasıyla Düzce Belediyesi arasında yapılan görüşmelerde sona gelindi ve Düzce Belediyesi çalışanlarının yeni yılda alacağı zam oranı belli oldu. Düzce Belediyesi önünde toplanan belediye çalışanlarının oluşturduğu coşkulu kalabalığa konuşan Özlü, kurmaylarını da yanına alarak belediyenin yeni yılda yapacağı zam oranını açıkladı. Başkan Özlü, Düzce Belediyesi çalışanlarının yeni yılda yüzde yetmiş bir zam alacağını açıkladı.
Çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli kardeşim Ali Kemal Esen Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Aşağı yukarı iki haftadan beri arkadaşlar çalışıyorlar. En sonunda biz çalıştık. Bu zam konusu, ne kadar zam yapacağız? Bunu bugün sizlerle paylaşacağız. Ali Kemal Bey, çok yormadan söyleyeyim, açıklayalım. Değerli arkadaşlar, söyleyeyim mi? Değerli arkadaşlar, ücretlerinize yüzde yetmiş bir zam yapıyoruz.
Zammın açıklanmasının ardından çalışanlar gelişmeyi sevinçle karşılarken davullu zurnalı eğlence düzenlendi. Öte yandan Doktor Faruk Özlü yaptığı yüzde yetmiş birlik zamla Türkiye'nin en çok zam yapan belediye başkanı oldu.